Bugün hepimizin canını sıkacak bir konuyla geldim. Canını sıkacak diyorum çünkü artık ben tepkisiz kalıyorum. Bende mi bir şey var, bana mı normal geliyor artık, yoksa ben bu kahpenin evlatlarıyla aynı düşünce yapısına mı büründüm? Hayır hayır, bence bize ne oldu biliyor musunuz? Biz alıştık arkadaşlar. Bu toplumun başına ya da bir toplumun başına en korkunç gelebilecek şey alışmaktır. Eskiden bir şehit haberi ya da tecavüz, cinayet haberi falan olduğunda kan beynime sıçrardı ve bir iki gün ben onu unutamazdım ya. O acıyla yaşardım ben. Ulan nasıl böyle bir şey olabilir diye. Şimdi ise gayet böyle normal bir şeymiş gibi geliyor ya, artık bir tepki veremiyorum yani. Bana mı bir şey oluyor? Yo. Alıştırıldık. Şanlıurfa'da yirmi bir yaşındaki bir kahpenin evladı, insan dışı varlık bir organizma dahi olamamış oksijen israfı biri, bir tane bir Suriyeli dokuz yaşındaki bir erkek çocuğa istismarda bulunmuş. Olayın duyulmasıyla birlikte halk sokağa çıkmış, yürüyüş yapmış, hükümet konağının önünde oturma eylemi yapmışlar. Polis uyarı yapmış, daha sonra da biber gazıyla müdahalede bulunmuş. Bu istismarda bulunan şerefsizi çocuğun babası yıllardır tanıyormuş, fırında çalışıyormuş. Çocuğa demiş ki babana söylersen seni öldürürüm. Valilik açıklama yapmış, konuyu doğrulamış. C H P Bozova İlçe Başkanı Ömer Gül, Bozova'nın gençleri eylem yaptı. Emniyet Müdürü, Belediye Başkanı geldi. Yarın saat dokuz gibi tekrar görüşecekler. Bunları Bozova'dan gönderecekler demiş. Şurada var ya böyle dolu dolu sövsem rahatlayacağım ama kime ne faydası var ki? Şimdi ne olacak? Bu şerefsiz kendi ülkesine dönecek ve özgürce gezecek mi? Merak ettim. Baktım, onunla ilgili de pek bir bilgi bulamadım ama Türkiye'de cezalandırılabiliyormuş. Yani cezasını burada çekebilir, her türlü zarar şerefsizler. Ya inmiyor sırtımızdan kahpenin evlatları ya. Dışarıda içeride her türlü bakıyorsun. İsraf yani. E sen bunu ülkesine gönderdin diyelim. Bu ülkeyi biliyor, şehri biliyor, yolu biliyor, gelmesini biliyor, gitmesini biliyor. Kafayı taksa çocuğun ailesine dese ki ben bunları bitireceğim. Çıksa gelse tarasa aynen geriye dönse nereden bulacaksın sen bir daha bunu? Ve hala diyorlar ki bu insanlar kaçak çalışıyorlar. Biz istiyoruz ki bunlar vatandaşlığa geçsin. E S S K'lı çalışsın, kaçak sorunu da ortadan kalksın. Ya dayıcım, senin kendi insanın iş bulamıyor ki, sen boş ver bu adamları ya. Sal artık ya. Din kardeşliği falan bu işin bununla bir alakası yok. Ensar muhacir denildi, mağdur denildi. Bunlar haddi aştı. Zaten tarihte bakıyorsun hep sırtımızdan vurmuşlar. Bu bir gerçek. Ben Acemi Birliği'mi Hatay'da yaptım iki bin on dörtte. Ben de Müslümanım elhamdülillah. Yani bilirim bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini falan. O zaman IŞİD falan muhabbeti vardı. Haddinden fazlaydı. Ve dışarıya çarşı izine çıktığımızda adamın modelden belli yani. Bu adamda bir sıkıntı var. E biz de askeriz, model belli. Öyle bir bakıyor ki etrafta insanlar olmasa yiyeceğiz birbirimize. Ama baksan lava sakallı sarıklı bilmeyen biri der ki Müslüman. Bak dediğim gibi ben az çok bilirim bu işleri. Suizan yapmıyorum. Senin anlayacağın dilden konuşuyorum yani.
Normalde nedir? Müslümanın suratına baktığı zaman ulan dersin, iyi birine benziyor dersin ya, değil mi? Çünkü dinin hükümlerini yerine getiren birinin yüzünde nur diye tabir edilen o hissi alırsın. Etrafında illaki vardır böyle insanlar. Ama bu adamın suratında yoktu be kardeşim, modelden belli yani adam. Şimdi bunlar içimize kılık kıyafet değiştirmeden rahatça girebiliyor. Terörist mi, kansız mı, tecavüzcü mü, ajan mı, ne oldu belli değil abi. E, sosyal medyada da falan paylaşıyorlar, görüyoruz yani Suriye'nin her yerinde savaş yok ki. Neden dönmüyorlar bu insanlar? İnsanın aklına bin bir türlü şey geliyor. Ve sadece Suriye ile alakası değil ki bu iş. Afgan, Irak, Rus, Ukraynalı gelmesin abi. Adam beyaz, sarışın falan filan bana ne, gelmesin. Ha, gelirse de vergisiyle işini yapar. Bunlar zaten olan şeyler bu ülkede. Adam gelmiş çalışıyor. Yasalara uygun. Buna eyvallah. Burada bir sorun yok. Bak Özbek'te sanırım bir ekip vardı inşaatta. Adamlar gelmiş burada iş yapıyorlar. Alçı boya falan ve normalin altında çalışıyorlar. İşçilik desen zaten rezalet yerlerde geziyor. Ama ne oluyor biliyor musun? Ucuz diye tercih ediyorlar millet bunu. Bizim de vergisini veren adamlar iş gelsin diye bekliyor. Şu an inşaatta, sanayide falan ıvır zıvır yerlerde kaynıyor mülteciler. Bu Şanlıurfa'da eylem yapan, yani yürüyüş yapan insanları polis biber gazı falan sıkmış. Neden yapıyorsun ki abi? Bunu anlayın artık halk. Yani biz bunları istemiyoruz. Çünkü bu misafirlik gerçekten fazla uzadı yani. Bakıyorsun adamlar kendi aralarında çetemete kurmuş falan. Zaten bizim kendi bir dünya manyağımız, gerizekalımız var. Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Hepten sıkıntı ya. E Erdo bunların hepsi öyle değil. İçinde kötü olan da iyi olan da. Güzel kardeşim eyvallah. Bizim içimizde de tecavüzcüsü, sapı, aptalı, gerizekalısı var. Eyvallah da bak seni alıyor mu başka ülke? Adam bin bir türlü şart koşuyor sana gelirken, değil mi? Ama burada görüyoruz yani bunlar artık gizli saklı şeyler değil. İnternet çok büyüdü. Adam bildiğin tel örgüden atlıyor geliyor ya. Ne kadar acı bir durum. Yani inşallah bunlar düzelir. Gönderilsin ya gerçekten. Böyle doktoru mühendisi falan kandırmayın abi. Ne doktoru ne mühendisi. Ben bin bir türlü insanla karşılaştım. İçlerinden bir tanesi polisi sadece. Ben ırkçı biri değilim. Gerçekten insanlara yardım etmeyi de falan severim. Eyvallah. Kim sevmiyor ki zaten yani bizim en büyük özelliğimiz de bu ülke olarak. Fakat bu misafirlik gerçekten fazla uzadı. Böyle belalar çıkıyor. Yarın öbür gün güvenlik meselesi olarak da sıkıntılar çıkacak. E o zaman ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Bugün gerçekten boktan bir konuyla geldik. Umarım gereken önlemler alınır da bu tarz şeyler veyahut da daha başka şeyler yaşanmaz. Yani biz de bu konular hakkında konuşmayalım gerçekten. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.